Aynı zamanda da tekel işçileriyle omuz omuza onlara destek olan kişi. Özetle şunu söylemek istiyorum. Koşullar ne olursa olsun düşündüklerinden, inandıklarından asla taviz vermeyen ve hiçbir şeye boyun eğmeyen bir sanat, kültür adamı.
Teşekkür ederim. Tamam.
Canım Tarık, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Müjdeciğim, sağ ol. Yani 30 yıl sonra bana bu onuru yaşatan Antalya Belediye Başkanı arkadaşım Mustafa, çok teşekkür ederim. Antalyalılara çok teşekkür ederim, sağ olun. Ve şu anda aramızda olmayan sevgili Zeki Ökten, Atıf Yılmaz ve Yılmaz Güney'in adına bu ödülü kabul ediyorum. Sağ olun. Var olun. Tabii 12 Eylül 1980 ülkemde karanlığın başladığı bir an. Ama 2011 Silivri, Ergenekon, Balyoz, Gök, Adalet, Gençlik. Ya lütfen 2011 ak mı kara mı siz karar verin. Teşekkür ederim.